Mutlu bir evliliğin sırrı nedir sizce?
Sevgi, saygı ve sadakat.
Sizler
Katılıyorum aynı şekilde. En büyük şey saygı.
farklı bir görüşünüz var mı peki ayrıyeten?
Ee, ayrıyeten e, bir de çocuklar.
Çocuklar.
<laughs> Tabii. E, insanı eve bağlayan en büyük şey e, çocuklardır. Onun için bol bol çocuk yapsınlar. E, reisin dediği gibi beşten aşağı yapmasınlar.
Peki eşinizden şikayet ettiğiniz bir konu var mı? Yani keşke şu huyu da olmasa daha iyi olur dediğiniz.
E, muhakkak yani hani dört dörtlük insan yok sonuçta.
Ne gibi?
Var hani <laughs> aramızda kalsın. Yani ona göre de benim hani kusurlu olduğum şeyler vardır. Yani
Sizin var mı peki yani? Keşke şu huyu olmasa bizim evliliğimiz adına daha iyi olur dediğiniz.
Ee, yo ben e, eşimden memnunum gerçekten. Bunu samimiyetimle söylüyorum.
Peki geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz?
ben hac istemiştim, tekrar hac isterim. Evet.
Gerçekleşti mi peki bu durum?
Yok daha yazıldık ama dokuz yıldır.
dokuz yıldır, şu anda dokuzuncu yıl oldu yazıldık biz. Bekliyoruz. Çıkarsa gideceğiz inşallah.
Peki son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Allah ondan razı olsun <laughs> ne diyeyim. <laughs>
Sizler peki?
Aynı şekilde Allah razı olsun. Allah çocuklarımızı bağışlasın. Rabbim Gazze'ye yardım etsin. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun. En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı sizce? E, meclise taşındı bu konu biliyorsunuz.
E şu anda o, on yedi bin civarında olacak.
Dün itibariyle de.
En azından yirmi bin olması lazım.
İnanıyor musunuz peki bu ücretin verileceğine?
Verirler ya. Vermezlerse biraz belki eksiğini bir bin, bin lira eksik olabilir. Ben öyle tahmin ediyorum.
Peki teşekkürler, sağ olun. Şehir hastanesine vermiş olduğu hizmetlerle ilgili neler söylemek istersiniz? Bir şikayetiniz var mı?
Vallahi ben bir şey demem ki ya. Hastalığım var, gidiyorum geliyorum ya, hiçbir şey diyemem yani.
Randevu sistemleriyle ilgili neler söylemek istersiniz? Gittiğiniz zaman rahatlıkla randevu bulabiliyor musunuz?
Vallahi işte alıyor randevu var yok normal de
Ne kadar sürede alıyorsunuz peki?
süresi mi onu bilmiyorum ben, belli olmuyor yani.
Mesela yaklaşık olarak tahmin.
Bilmiyorum ki ya, ben günlük çoğu zaman şey yapıyorum, günlük alabiliyorum yani. Ama e, bazı bölümler sıkışık oluyor, gecikmeler oluyor yani. E, o da tabii dahiliyesi ayrı, ürolojisi ayrı, gözü ayrı. Yani oradaki sıklık ve kalabalık durumuna göre değişiyor.
Teşekkürler, sağ olun. Seni Yazdım Kalbim isimli şarkıyı hangi sanatçı söylüyor sizce?
Arabesk mi?
Arabesk.
Müslüm Gürses mi?
Evet, Müslüm Gürses. Peki o parçayı bize söyler misiniz? Çok
Yok, ben söyleyemem. Ben diyalizden yeni çıktım, söyleyemem. Hiç söyleyemem.
teşekkürler. Emekli maaşı ne kadar olmalı sizce, yeni emekli maaşı?
Vallahi emekli maaşı eee, En aşağı yirmi sekiz yirmi dokuz olması lazım yani.
İnanıyor musunuz peki bu e, ücretin verileceğine?
Ya olmayacağını biliyorum da yani o seviyede olsa daha iyi. Değil mi ama?
Peki emekli erken seçim istiyor mu sizce? Yani bir emekli olarak sizin fikriniz nedir?
Vallahi seçim de olsa yine aynı, değişen bir şey yok yani Türkiye'de.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, en düşüklü e, maaş olan emekler. Asgari ücret.
Olmalı mı?
E, bizi geçti yani. Emekli dedi mi de evvelden e, millet, vatandaş şey yapardı. Emekli olmuş diye herkes şey yapardı ya. Ama şimdi emeklinin şeyi kalmadı. Fonksiyonu kalmadı.
Peki seçim olmalı mı olmamalı mı sizce?
He, seçim olsa ne olacak, yine aynı.
Değil.
Her hükümet öyle yani. Her parti öyle.
Peki Türk tarihinin e, en iyi lideri kimdi sizce?
Değişen bir şey yok.
Geçmişten gelirse.
Ee, geçmişte Özal vardı.
Neden Turgut Özal?
Ee, çok şeyi değiştirdi. Ama şimdiki tabii Cumhurbaşkanımız da iyi. Ee, seviyorum onu. Ee, Türkiye çok şey getirdi yani.
Peki teşekkürler, sağ olun. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdin? Tek bir
Hangi ünlü?
tek bir hakkın var.
Tek bir hakkım var. Güllü abi.
Neden peki?
Abi küçüklüğü yani küçüklüğümden beri onu diyorum. Hani iş yerinde olsun, her tarafta olsun sadece Güllü'yüm diyorum. Yani Güllü Ablam başka bir candır yani. Ben onun için Güllü derim abi.
Şu an seni duyuyor olsa ona ne söylemek isterdin?
Onunla beraber şarkı söylemek isterdim.
Hangi parçasını?
Hangi parçası? Oyuncak gibi.
Peki onu şu an söyler misin çok kısa?
Şu an söyleyebilir miyim?
Söylemen lazım şimdi. Telefonundan bakabilirsin, sorun değil.
Bir daha bakmam lazım abi, bir dakika. Bu arada Kayseri'de ben sekizinci sınıfta bir şey birincisiyim. Kayseri birincisiyim.
Güzel.
Ve sigaradan dolayı biraz şey oldu. Hemen bakıyorum abi, bir dakika.
Acele değil. Sorun yok.
Şeyi nerede bunun? <laughs> Utandım ya.
Tamam söyle, utanma.
Nasıl da kendine bağladın beni, elimdeyim işte oyuncak gibi, artık yerden yere atsan da beni, elindeyim işte oyuncak gibi. Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Kanlı Felek isimli şarkıyı söyleyen sanatçımız kimdir?
Tahir Uçar.
Peki onu söylemek ister misin?
Söylerim. Kanlı felek gelip beni mi buldun? Bu kadar acıya can mı dayanır? Vay ben öleydim. Sekiz aylık körpek yavrumu aldı.
Yanıyor yüreğim, ateşle yandı. Sekiz aylık körpek yavrumu aldı. Yanıyor yüreğim, ateşle yandı.
Teşekkür. En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı sizce?
En düşük emekli maaşı asgari ücret olmalı.
Asgari ücret seviyelerinde.
yirmi beş bin liradan aşağı olmamalı. Geçinemiyor abi.
Peki bu ücretin verileceğine inanıyor musunuz?
Tövbe inanmıyorum vallahi.
Neden inanmıyorsunuz?
İnanmıyorum, yalan söylüyor, kandırıyorlar.
Peki emekli erken seçim istiyor musunuz?
İstiyorum. Hem de sabah istiyorum vallahi.
Peki kime oy vermeyi düşünürsünüz öyle bir yarın bir seçim olsa?
Vallahi ben C H P'den başka kimseye oy vermem.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Ben anadan C H P'liyim, ta dededen C H P'liyim. Kimseye oy vermek biz.
Peki çok sağ olun, teşekkürler. Kadınların kalbinde giden yol nereden geçer sizce?
Cüzdandan geçer.
Para mı?
Evet.
Neden para olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani çünkü kadın alışveriş yapacak, pazara çıkacak.
Peki kadınlar yirmi dört saatliğinde yok olsaydı ne olurdu hayatta sizce?
Dururdu. Hayat dururdu o zaman.
Peki bir kadında olmazsa olmaz dediğiniz üç şey nedir?
Ahlak.
Başka?
Başka bunu biliyorum.
Evli misiniz peki?
Evet.
Eşinize ne söylemek istersiniz? Şehir hastanesinin vermiş olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Ya bir kısmından memnunum ama bir kısmından da memnun değilim. Çünkü
Neyden memnunsunuz, neyden memnun değilsiniz?
yani şimdi oraya vardı mıydı hızlı, yani olaylar hızlı yürümüyor. Çok yavaş yürüyor.
Ne kadar? Şehir hastanesinin randevu sistemlerinden memnun musunuz?
Memnunum, evet.
Peki ilgi ve alaka sistemleri nasıl sizce? Nasıl ilerliyor?
Çok yok, şikayetim yok.
Şikayetiniz var mı?
Ben yattım daha bayramın birinci günü çıktım. Ameliyat oldum, çıktım. Görüşleri iyiyim.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Ben de sana
Ülkemizde yeterli iş istihdamı olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır.
Neden düşünmüyorsunuz? Peki sebepleriniz nelerdir?
Ülkemiz buna özgörüşlü değildir. Çünkü ülkemizde çok ondan sonra dışarıdan ondan sonra gelenlere yardım vardır. Ve ondan sonra içerideki ondan sonra vatandaş ondan sonra kısıtlanıyordur.
Peki ülkemizdeki mülteciler e, Türk gencinin iş önüne e, engel koyuyor mu sizce?
Engel koyuyor.
Ne gibi peki?
Ne gibi? Onlara biraz daha ön görüşlü bakılıyor.
Neden öngörüşlü yani?
Yani mesela diyelim bir Suriye'ye ondan sonra bir Suriyeli vatandaşına diyelim ondan sonra işe girmesi e, sigorta S S K olmadığı için biraz daha öngörüşlü oluyor.
Kayseri'de bu durumun nasıl olduğunu düşünüyorsunuz?
Aynen bu şekilde.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet.
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı sizce?
otuz beş bin lira en az. En az otuz beş bin, normali kırk.
İnanıyor musunuz peki bu ücretin olacağına?
Oluyor, inanmıyorum çünkü ekonomi yok. Bitmiş.
Neden ekonominin düşük seviyede olduğunu düşünüyorsunuz sizler?
Simit yirmi lira. Bak bir çorba iki yüz elli binden simit aldım kırk lira. İki tane çay içeceğim seksen lira. Olay bu.
Peki emekli erken seçim istiyor musunuz?
Derhal hiç hemen hemen yarın itibaren.
Teşekkürler buradan son olarak.
İyi ki varsın.
Teşekkürler.